Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz Satiye'nin Günlükleri Hayata Dair Her Şey kanalıma. Size Güney tarlasından, hayır tarla değil arkadaş. Önceden tarla diyorduk. Şimdi orman oldu. Güney ormanından selam veriyorum. Güney ormanları bizim tarlamızın, tarlalarımız vardı önceden. Sonra ormana kaldı arkadaşlar. Şu gerden gelenin güzelliğine bak. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar komşular mantara gitmiş. Mantar bulmuşlar. Biz de dedik ki hava da çok güzel. Dedim hem orman gezisi yapalım hem mantara bakalım. Bakayım bulabileceğiz mi? Bulamayacağız mı? Bulamazsak da şöyle güzel doğayla bir dedim selam verim sevgili dostlarıma. Tam öğlen ezanına denk geldik. Aziz Allah Celle Celaluhu la ilahe illallah. Bakın burada geçen çeşmeyi burayı geçen de çekmişti. Oh. Şöyle ormanda dolaşmak ne kadar güzel arkadaşlar. Şerife'ye selam olsun. Şerife sürekli ormanlarda. Kanalı var arkadaşlar. Ziyaret edin. Beğenirseniz destek verip abone olursunuz. Mine ablama selam. Geçen unutmuşum Mine ablam, kusura bakma. Hepinizin aklı aklımda kalmıyor. Yine buradan Gülay'ıma selam. Herkese beni izleyen, kanalı olup olmayan, beni izleyen, destek veren herkese selam olsun sevgili dostlar. Çamlığa doğru giriyoruz. Bilmem var. <laughs> Bilmem yok. Artık ne bulursak, ne mantarı bulursak. Kovamı aldım elime. Baltamı da aldım elime. İpimi de aldım elime. Aslında köyde sürekli kalsın arkadaşlar. Fasulye çubuğu falan çok ormanlarda. Ama benim de çubuğum yok. Çubuğa ihtiyacım var. Fasulye çubuğuna. Efendim? Ben çekiyorum. Ben çekim yapıyorum. Çekim yapıyorum ablasının, oturun. Bekliyorum. Arkadaşlar bakın. Buraları var ya dağdakiler kazıyor. Ağırşak diyorlar. Sallep diyorlar. Ağırşak, biz ağırşak da deriz. Sallep de. Hani ben gerçi bilmiyorum ama. Bakın domuzlar ne yapmış buraları. Ormanda domuzlar kazıcı. Kuşlar taşıyıcı. <laughs> Ondan sonra ağaç, dik, meyve. Ayı ne işe yarar onu bilmiyorum. <laughs> Ayının görevi nedir onu bilmiyorum. O da orman koruyucusu. Orman koruyucusu yani.
Ay senin güzelliğini yerim be. Sen ne kadar güzelsin burada. Seni çıkarıp da kapının önüne diksem evde. Arkadaşlar yıldırım düşüyor ya hani. Yıldırım çam ağacını çok sever, ceviz ağacını çok sever. İyi, şunu bir şunu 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 şunu. Yazık ışığı hep yeşil kalan bir ağaç. Arkadaşlar bunlar da yeniyor. Bu karabice mantarı. Bakın bir sürü olmuş onlar da. Kardan etkilenmemişler. Bunun çok güzel böreği çöreği oluyor. Bunun çöreği çok güzel oluyor mısır. Bunları geri güne mi toplayalım?
Yani.
Tamam. Ama bunlar kuru bak çok güzel yerindeler. Oy onlar sıralanmışlar. Geri koyan toplarız değil mi? Bir şey olmaz onlara.
Ne olacak ama?
Hadi şurayı doğru kanlıcaya da bakalım bakalım var mı? Kanlıca arkadaşlar. Bak. Donmuş kanlıcada kurt da olmaz. İki tane buldum. Ana. Hadi bakayım inşallah bismillah. Hadi bakalım. Bu mevsimde de kanlıca. Bakın şu ne? Yaprak aldattı beni. Mıstık ben iki tane buldum. Ciddi misin? Buldun mu? <laughs> Arkadaşlar kanlıcaya bak bak. Bir. Bir de burada. Bak. Hadi mıstık. Dağıtmadan al. Şimdi burada olmaz. Kesinlikle şey var. Hadi. Göster bakayım.
Ne güzel değil mi?
Evet.
Ay çok güzel. Al mıstık kurt var mı bak. Kurt olmaz. Şey don oldu ya. Don oldu ya kurt olmaz.
Al böyle.
Hayır ben şey alırım mantarını.
Ben al vallahi almam. Yok.
Ben bulurum şimdi bulurum. Demek ki var. Demek ki ablasını bekledi. Anam anam. Onlar da bir şey. Bak bak şurada da var arkadaşlar. Dikenlerin arasında kalmışlar. Arkadaşlar bak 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 bak. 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 Kurban olduklarıma. Siz beni mi beklediniz Zonguldak'tan gelsin diye? Siz beni mi beklediniz? Gelin bakalım yavruları. Buz yemiş. Buz yemiş ya. Kökü bile sağlam. Ama dikenden alınmıyor işte. Dikenden girilmiyor.
Yok. Oynanmıyor. Şöyle bakalım. Şöyle. Artık her şey şey yapmış da dikenler meydana çıkmış. Gezen engeller ya. Nasibini kısmetini Allah verdi. Burada var mı? Yok. Şimdi etrafına bakalım bunun. Bakın kovama. Tamam. Bulurum ben de. Girerim diken işlerine falan. Şurada buldum iki tane de. Şu aralara da gireyim. Arkadaşlar. Dev mantar, dev, dev, dev. Dev mantar arkadaşlar, dev. <laughs> Dev mantar ablaları, dev. Oy. Ay siz nereye saklandınız? Siz kimden saklandınız? Bakın şu kanlıcam arkadaşlar. Kanlıcam bakayım. Ay değil. Ayı mantarı. Şuradaki de ayı mantarı. Ayı mantarının olduğu yerlerde bunlar biterse kanlıca da biter. Kar yağdıktan sonra oy düşeceğim şimdi. Sulu bir ortam olduğu için el ayak tutmuyor. Hadi beslerim. Hadi canım benim. Karaçam kanlıcası üstelik de. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Bu mevsimde mantarıma bakın. Karaçam kanlıcası buralar. Bak otundan da belli olur. Güneş gözüme gözüme geliyor ya. Kim bilir ne işe yarar bunlar da. Şu kanlıcamı. Çörek mantarı da çok arkadaşlar. Karabici. Karabici deriz biz ona. O da çok. Telefonum benimle birlikte dönüyor arkadaşlar. Bazen o kadar çirkin görüntü oluyor ki o da beni bir sinir ediyor, bir sinir ediyor. Çünkü bak arkadaşlar kocaman kanlıca. Heh. İki tane daha burada buldum. Şu yaprakların altına da diken. Sen benim kovamı taşımışsın. Ama ben mantar buluyorum.
Bunu sen şey koyamazsın arkada.
Yok, dağılıveriyorlar. Buz yemişler.
O da kocaman ya sen.
He? Kocaman onlar da. Şunlar da. Şuna bakayım.
Bir de milletin bulamadığı, hani gezemediği yerler.
Gezemedi değil yani kimse mantar gelmiyor.
Artık evet umudu kesti her kişi. Mantar yok umudunu kestiler. Üç tane de burada buldum arkadaşlar. Şöyle. Benim telefonum kendiliğinden kapanıveriyor bugün. Hayırlara gitsin inşallah. Şöyle üç tane de burada buldum. Üç tane buldum burada. Çok tazeler. Çok taze.
Çok taze.
Çok yeni şey yapmışlar. Yeni tozundan olmuşlar. Ya çok iyi bu mevsimde kanlıca yani ne demek?
Aynen. Ben böyle bana çaktım ki.
He?
Kendim öyle bir sağlam bana çaktım ki var ya.
Daynak.
He. Görsen sen çok beğeneceksin yani.
Sen mantar bul, ben onu beğenirim.
Hadi düzeltsem onu bak.
Hani?
Sen yapış şöyle.
Kiren daynağı.
Öyle değil Satiye, öyle değil. Yapacak yer var bak.
Ha şöyle.
Ya şöyle dursana sen şunu ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ah tuttum, ne olacak?
Yani, tövbe.
<laughs> Al şunu. Mantarımdan koyuyorsun beni. <laughs> Nereye beğenirse oraya orada oluyor. Ama bu karaçam kanlıcası bunlar. Sen al canım sepeti götür, şeyi götürsen kovayı. Kovayı koy. Bir tane buldum, bir tane. Ben, onun eşi de vardı buralarda.
Biz şaka maka mantarda seni dolduruyor ama.
<laughs> İnşallah. Biraz da çöreği için karabici toplayacağım. Çörek yapıyorum. Nasıl olsa öyle hamur işi kışın daha çok yeniyor. İnşallah.
Garibim ya.
He?
Garibim.
Dur şöyle bakayım da etrafına. Saklanmışlar. Bunlar şey başka değişik mantar. Demek ki çürüdü. Tek bitmez mantar, çit biter. Şimdi şu otun içine doğru bakalım. Otları kaldıralım. İnsanın kolu bacağı kırılacak.
Al ben bir güzel düştü. Bakın arkadaşlar, bunlar da az önce gördüğümüz gibi çok taze, çok güzel duş. Hiç yol kenarı falan olmayan yerde bunlar da çörek mantarı. Tabii ki bunlar şey yemiş, gırığı yemiş. Bunlardan da süper çörekler olur arkadaşlar. Karabice zararsız. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu mevsimde kar yağdı. Ay buraya doğru çok. Elim ayağım tutmuyor, ayak lastiklerim tutmuyor. Uçuyor lastikler. Bu mevsimde Cenab-ı Allah, yaradan Allah kurdun kuşun nasibini verir derler ya. Bu mevsimde kanlıca şaşıracak şey. Bu mevsimde mantar şaşıracak şey. Çünkü kar yağdı arkadaşlar. Kar yağınca bunlar hepsi şey yapar. Ne derler ona? Don yer, çürür. İşte demek ki sonradan otlar kaldı. O kadar çok ki arkadaşlar bak. Yine de bunu da beğendiğimizi alıyoruz. Beğenmediğimizi almıyoruz. Şöyle. Çürümüş. Kanlıca çürümüş. Çürümese de buzdan, kardan zarar görmüş. Arkadaşlar. Kanlıca veya bulduk artık yok. Önümüze gelirse alacağız. Bak bunda işte karabici, bu dediğim gibi çörek mantarı. Şimdi mantar arayan kardeşler, sizin yapacağınız şey, güneşi arkanıza alacaksınız. İşte ormanın son kanlıcasını aldık. Heh, bu kadar da topladım. Artık önüme gelen alacağım, gelmeyene artık gidiyoruz eve doğru. Bunlar da düz de karabici. Bunlardan da toplayayım biraz. Ormanımıza veda edelim artık. Topladım. Bak tazelerini topluyorum. Tazeleri tepesinden belli oluyor arkadaşlar. Biz çeşmemizin yanına yine geldik arkadaşlar. Şöyle köyümün boşnaklara doğru, yukarı köye doğru şöyle bir güzel görüntüyle, ormanın güzel görüntüsüyle, Ertuğrul Gazi Çeşmesi'yle su içtik şimdi çeşmeden. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Kız kardeşim bekliyoruz. Hadi ablasını. Topladım, bir kova topladım aşağı yukarı. Karabıcıyla kanlıca. Evde bir güzel temizlerim onu şimdi. Kayanın altından suyun çıkışına bakın. Bu su senelerdir var arkadaşlar da bu yalnız bazen kesiliyor. Ama yine patlamış. Kaç seneden beri yoktu bu. Şunun güzel çıkışına bakın arkadaşlar. Saf doğal orman suyu. Şimdi deremiz var bizim burada. Deremiz de çok çamur yerler arkadaşlar. Bir de kar yağınca vıcık vıcık olmuş ya. Çok kayıyor ayaklarım.
Benim daltonlara bak. Çamur oldu her yerimiz. Ne aynı gelirken geldiğimiz gibi batacağız ki. Ya bırak kayasın be ya, batıva.
Ben saçmalama sakın ya.
E ne yapalım? Evde çıkartırız üstümüzü başımızı. Ben ayağım kayıyor zaten. Bak nasıl geçiliyor dereden bak. Ha. Geçtim.
Baktın mı ya sen?
Mısır kayacak. Heh. Yok ayın kayar.
Bak ayı kaçacak çatında.
Hadi şuna dokun.
Ne dersin ya bu? Ayı kaçacak
Ha. Hadi. Aferin be. Canlar, ben eve geldim. Bakın şöyle sobamı yaktım. Üzerine çaydanlığımı koydum. <laughs> Kalkamıyorum. <laughs> Evet canlar, mantarımı temizledim. Bunlar kökleri. Onları atıvereceğim. Bu kadar mantar toplamışım arkadaşlar. Karaçam kanlıcası diyorum bakın ben size. Şuna bak. Et gibi. Şuna bak arkadaşlar. Bu da bana yılbaşı hediyesi <laughs> oldu. Arkadaşlar bakın bakın köküne şeyine. Bir tek kurt yok. Kar yağınca buz olunca kurtlar gitmiş. Bak daha yavru bile var. Demek ki daha olacak. Görüyor musunuz yavruluyu? Tek başına kalmasın korkar diye aldım bak bunu. <laughs> Bu kadar büyümüş arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şu bak kenarlarını bunlar şey değil. Temizledim şimdi. Böreklik mantarımdan oldu. Şimdi bir tepsi kavuracağız. Kavurmayı da göstersem videom çok uzun olacak arkadaşlar. Kavurmadan bir güzel short yaparım ben de. Short videosu yaparım. Burada böreklik mantarım arkadaşlar. Şunun güzelliğine, tazeliğine bakın. Şimdi bunun tadına doyum olmaz ama bol soğanlı olacak. Bundan yarın sabah inşallah kuru yufkadan çok güzel börek yapacağım arkadaşlar. Bundan daha çok toplayacaktım ama Mustafa durmuyor ki ormanda. Hassatiye yoruldum, hassatiye yoruldum. Ama kanlıcam 2 kilo yakın var değil mi? Yeter. Allah bereket versin bu mevsimde. Ben hiç artık ummuyordum kanlıca şey olacağını. Şimdi hava böyle giderse belki bir gün Zonguldak'a gitmeden arkadaşlar pazar günü yılbaşı. Cuma akşamı Zonguldak'a gitsem ben cumartesi pazara çıkarım büyük bir ihtimal. Pazar günü de mutlaka Oğuzhan için evde bir şeyler tabii ki yapılır. Her evde yapıldığı gibi. İnşallah ben cuma günü, yarın günlerden ne ya? Çarşamba. Evet yarın çarşamba, öbür gün perşembe. Perşembe öğleden sonra veya cuma sabahı tekrar kız kardeşimle güneyleri bir dolaşır geliriz kendi şeylerimize, ormanlarımıza arkadaşlar.
Dediğim gibi şimdi bir güzel tarhana çorbası yapacağım. Bir de mantar kavuracağım. Dünden de yemeklerim var. Yeşil fasulyem var, dolmam var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar.